Burası Datça Kumluk Plajı. Deniz çok güzel. Her yer harika. Burası gerçekten kum. Tam acemi için. Acemiyseniz denize burada girin. Datça tam merkezdeki Kumluk plajı. Burası Kumluk plajı. Kumluk plajı sahiden kumluk. Datça. Harika. Ağustos iki bin yirmi üçteyiz. Annem babam geldik buraya. Buranın öncesinde Kargı Koyu'na gittik. Kargı Koyu da buraya çok yakın, arabayla beş altı dakika ancak. Kenarı taşlık. Yani acemiler Kargı Koyu'nda denizden çok keyif alamaz. Yürüyerek gitmek, yürüyerek denize girmek istiyorsanız Hastane Altı plajı, Kumluk plajı, Taşlık plajı ve on dört on beş kilometre mesafede İncirlik plajı çok güzel. İlk üç tanesi yani Kumluk, Taşlık ve Hastane Altı plajı tam Datça'nın merkezinde. Merkezde kalırsanız yürüyerek gidebilirsiniz. Annemle babam oraya kadar gitmişler.
Annemle babam yüzüyorlar. Sandalyemiz, kumluk plajı ve bizimkiler. Ve gidiyoruz. Datça. Telefon numaraları bunlar.